Şimdi İsrail'de malum Filistin'e saldırılar sürüyor. Çok kötü görüntülerle dünya meşgulken. Biz sizin Cadılar Bayramınız eksikti. Vallahi biz sizin Cadılar Bayramınız eksik. Ne rezilsiniz be. Vallahi ne rezil kepazesiniz ya. Hani hiçbir şey üzülmediğiniz yetmiyor. Bir de Cadılar Bayramınız eksikti, böyle pis pis kıyafetler, abuk sabuk şeyler. Cadılar Bayramı nerede var? Size göre Ramazan Bayramı kutlayınca, Kurban Bayramı kutlayınca geri kafalı, ezik, bilmem ne, değil mi? Ya siz hangi dine mensupsunuz? Siz niye Cadılar Bayramı kutluyorsunuz? Köy yanar, bilmem ne saçını tarar. Bunların hepsi toplanmış, garip garip bir şeyler giymişler. Manyak manyak hareketler. Ya polis bunları da incelesin ya. Bunlar bir maddeler bir şeyler kullanıyorlar ya. Yasaklı maddeler bir şeyler kullanıyor. Vallahi bu başka kafayla yapılacak bir şey değil. Ya başlarım sizin Cadılar Bayramınıza ya. Ama kurban kesince ay yobazlar cahiller. Ramazan Bayramı kutlayınca o ne onlar mı kaldı? Cadılar Bayramı olunca koşa koşa kutlayın. Hangi dine